Gelecek hayal kurmaktır. Ve sonra kurduğunuz o hayal için bir adım atmak. Gelecek seçimlerimizdir. Türkiye'nin en büyük gruplarından Erciyes Anadolu Holding'in tekstil sektöründeki yatırımlarından biri olan Weavers Tekstil Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, sahip olduğu entegre tesisle döşemelik ve perdelik kumaş ürün grubunda dünyanın en büyük üreticileri arasında yer almaktadır. Sürdürülebilir kumaş ürün kategorileriyle birlikte inovatif yönüyle de öne çıkan Weavers, geniş ürün yelpazesini yüzden fazla ülkede milyonlarca tüketiciyle buluşturmaktadır. Weavers olarak çevre, sağlık ve iş güvenliği açısından topluma, doğaya ve paydaşlarımıza karşı sorumluluk ve sürekli iyileştirme bilinciyle hareket ediyoruz. Weavers faaliyet gösterdiği tüm alanlarda uluslararası standartlarda güvenilir bir marka olarak ülke ekonomisine katkı sağlamak ve daha fazla katma değer oluşturmak için büyüyerek yoluna devam ediyor. Nasıl dokunabilirdik hayatlara? Mesele sadece bir ürün değil, bir fayda sunmalıydık tüm dünyaya. Toplumsal yaşam ve yarınlar için yatırımlar yapan Weavers, bireysel gelişimden doğanın korunmasına kadar birçok sosyal sorumluluk projesini hayata geçirmeye devam ediyor. Son yıllarda tekstil endüstrisi devrim niteliğinde yeni malzemeler ve süreçler ortaya çıkarmıştır. Bu kapsamda Weavers, yeni tip ekolojik, sürdürülebilir ve biyolojik olarak parçalanabilir kumaşların kullanımıyla çevreci yeni ürünler geliştiriyor. Hizmet verdiğimiz döşemelik kumaş sektöründe her zaman daha kaliteliyi üretmeye odaklandık. Geleceği yaşamak için istemek gerekir. Global bir firma olan Weavers, rekabetçi gücün korunması, pazar payının artırılması ve liderliğin elde edilip sürdürülmesi için gerekli tüm adımları atıyor. Siz düşlerinize gelecek için yeni bir hayal daha ekleyin. İnanın yarının teknolojisi için atılacak adım o kadar büyük olacaktır. Geleceğin bir vaat olduğu zamanları hatırlıyor musunuz? Şimdi ise gelecek biziz.